Deli deli bağırmaya devam edersen yemin ediyorum sinirlenip sana sihir atacağım.
Ne atarsan at umurumda bile değil. Fikirsiz, vicdansız, kalpsiz. Ah, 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 ah.
İşte oldu anneciğim. Kendal amca gelene kadar ben burayı böyle bırakıyorum.
Ah, ay, temizlikçi geldi.
Dur dur anneciğim, sen telaşlanma. Sen oraya kadar yorulursun. Kapıya ben bakarım. Hmm, Buyurun buyurun. Annem de sizi bekliyordu.
Aa, merhabalar. Merhaba efendim. E, Beni gönderdi Avni.
Aa, sanki ben bu hanımı bir yerden tanıyorum.
Tabii ki de tanışıyoruz Kolpek. İsterseniz hemen başlayalım. Nereden başlamamı isterdiniz?
Şey, şey, şey,
Tamam. Tamam. O zaman bana bırakın. Bırakın.
Annem.
şey.